Google I O iki bin yirmi beşte inanılmaz duyurular yaptı. Imagen dört yeni yapay zeka görsel oluşturucu, Veo üç yeni yapay zeka video üretim modeli ve Flow adında yeni bir video oluşturma yazılım paketi. Bu çok büyük bir gelişme. Google diğer tüm yapay zeka video ve ses üretim araçlarını ezdi geçti. Imagen dört daha zengin görseller, ince detaylar, daha iyi gölgeler sunuyor. Bu gerçekten büyük bir güncelleme. Metin ve tipografi konusunda da daha iyi. Sadece doğru metin üretmekle kalmıyor, aynı zamanda stil verebiliyor, yaratıcı seçimler yapabiliyor. Ayrıca önceki modele göre on kat daha hızlı. Veo üç yeni ve en gelişmiş video modeli. Daha iyi videolar, daha gerçekçi fizik ki zaten Veo bu konuda en iyisiydi ama artık sesli videolar da oluşturabiliyorsunuz. Çevresel sesler ve diyaloglar dahil. Veo üç A B D'de Gemini Ultra aboneleri için mevcut ve Flow, video oluşturmayı tamamen kontrol etmeni sağlayan eksiksiz bir video üretim paketi. İlk ve son kareyi, kamera kontrollerini, videoları uzatma özelliğini kullanabiliyorsun. Ayrıca birden çok görsele dayalı video hazırlayabiliyorsun. Bu özellikler henüz Veo üç ile çalışmıyor ama yakında eklenecek gibi duruyor. Şu anda Flow ve Veo üç yalnızca A B D'de Gemini Ultra paketi ile birlikte geçerli ama fırsat bulduğum an ben de hepsini test edeceğim. Bu modellerle ilgili daha çok bilgi almak ve bunların testlerini merak ediyorsan yorumlara Google yaz, sana göndereyim.